Sizin 2022 Ekim ayında imar affı yasa tasarısı teklifinizi meclis başkanlığınıza sunduğunuz yönünde bir haber geliyor. Şimdi gerçi hem imar aflarına karşıyım diyorsunuz hem de 2022 yılında böyle bir affı meclis başkanlığı gündeminize geldiği söyleniyor. Öncelikle böyle bir teklif hazırladınız mı? Ardından meclis başkanlığına sundunuz mu? Bu af mıdır istediğiniz nedir?
Bir kere biz peşinen söyleyeyim, tüm imar aflarına prensip olarak karşı çıktık ve karşıyız. Hiçbirine de evet demedik bugüne kadar.
Siz vekil miydiniz? Evet, o 2018'de.
Hayır, o vekil değildim ama kamuoyuna açıklamalarımız var.
Değildiniz.
Yani
Ha tamam ama vekil değildiniz siz. Yani mecliste değildiniz siz çünkü.
parti olarak. Hayır.
2018'de girdiniz bildiğim kadarıyla.
Daha önce partimizin mecliste olduğu dönemlerde de geldi.
Ha tamam.
O zaman da evet demedik.
Okey.
O zaman da hayır dedik.
Ya evet derken, evet demedik derken sanki meclisteymiş gibi hayır dediğin anlamına geliyor da Sayın Başkan, ondan dedim.
Şimdi hayır,
Siz meclis dışındaydınız, 2018'de girdiniz zaten meclise bildiğim kadarıyla.
biz bir siyasi partiyiz. Yani biz görüşlerimizi Türkiye'nin gündemine gelen her konuyla ilgili açıklıyoruz.
Tabii ki.
Yani o konularla ilgili açıkladık.
Evet.
Bu da zaten kamuoyunda var. Bunları çok açık bir şekilde dile getirdik.
Evet. Evet.
Biz imar planlarının ve prensiplerinin tıpkı anayasalar gibi dikkatlice hazırlanmış, titizlikle uygulanan ve değiştirilmesi zor kurallar olması gerektiğini de hep ifade ettik. Yani bu temel prensibi sadece bugün değil, biz kurulduğumuz günden beri dile getirdik. Daha önce uygulanan, biz peki ne verdik? Biz kesinlikle bir imar affı teklifi vermedik. Biz ne verdik peki? Biz daha önce uygulanan imar barışındaki uygulamadaki eksikliklerin neden olduğu mağduriyetlerin giderilmesi.
2018 yılındaki son imar affından bahsediyorsunuz.
Tabii. Yapılan kamu zararı, iskan ve imar yönünden incelenmek kaydıyla, yani iskan ve imar yönünden incelenmek kaydıyla, yani depreme dayanıklılığı incelenmek kaydıyla.
Evet. Zaten Mustafa Beyciğim, onlar zaten yapı kayıt belgelerini almamışlar mı? Zaten almışlar. Bir daha bir affa ne gerek var ki? Neden incelensin ki?
Hayır. Almayanlar şunlar var. Teklif bizim teklifimiz. Bakın öncelikle bu nereden çıktı? Yani bende bu fikir nereden oluştu? Bizim Sinop, Kastamonu bu özellikle afet dönemindeki ziyaretlerimizde, bir de Büyükşehir Yasası'ndan sonra köylerimiz mahalleye dönüştü biliyorsunuz.
Evet.
Buradaki yapılaşmayla ilgili köylülerimiz bir sıkıntı yaşadılar. Yani köyüne tarlasına ev yapan, imar barışında süreci takip edememeleri, evrak eksiklikleri ya da bürokratik aksaklıklar dolayısıyla kapsam dışı kalan, bugün yıkımla ilgili tebligat gönderilen vatandaşlarımızla sınırlı bizim verdiğimiz teklif. Dolayısıyla
Yani büyük kentleri mesela İstanbul'u kastetmiyor. İstanbul girmiyor mu bunun içine? Giriyor.
yok.
İzmir girmiyor mu? Deprem bölgesi giriyor.
Bizim teklifimiz sadece biraz önce dediğim gibi o 2018 döneminde işte bu bahsettiğim mağduriyetleri yaşayan vatandaşlarımız, burada da şart ne? Özel mülkiyet olacak. Kesinlikle bir orman arazisi ya da kamu arazisi değil. Bir diğeri de iskan ve imar yönünden de yani teknik olarak da titizlikle incelenmiş olacak. Şimdi bizim bu teklifimiz bu kadar masum ve gerçekten mağduriyetleri ortadan gidermeye yönelik iken bir imar affı değil de bir imar düzenlemesi. Şunu da konuşalım Fatih Bey. Madem sordunuz, sözü açtınız. Bu devran böyle mi devam etsin?
Etmesin.
Etmesin. Bir imar düzenlemesine ihtiyaç var mı?
Etmesin.
Var.
Aman yapmayın bir daha.
Nasıl?
Gözünüzü seveyim.
Hayır,
İmar düzenlemesi de insanlar ölüyor ya Mustafa Beyciğim ya.
hayır bir saniye ya.
En azından bu meclis yapmasın.
Öyle değil Fatih Bey.
Bak bu meclis yapmasın.
Hayır, onu demiyorum ya. Af demiyorum.
Heh.
Ben bugün yapsın demiyorum.
Heh.
Yani bütün bu afları da ortadan kaldıracak.
Hı.
Bütün bu çarpık yapılaşmayı ortadan kaldıracak. Kaçak yapılaşmanın önüne geçecek. Bir gerekirse anayasal güvence altına alacak bir düzenlemeye ihtiyaç yok mu?
Tekrar başa döndük vallahi.
Hayır, bu devranın böyle gitmemesi için bütün siyasi partilerimiz, bazı belediyelerimiz şu anda bunu yapıyor.
Gitmemesi için.
Mesela kaçak yapılar nasıl başa çıkacaklar? Alıyor, eğer iskana, imara yani depreme dayanıklıysa bunu sisteme dahil ediyor. Değilse yıkıyor. Bunun yapılması lazım. Şimdi Ankara'da 300 binden fazla, İstanbul'da 800 binden fazla ve Türkiye'de 4 milyona yakın kaçak yapı olduğu söyleniyor. Peki niye müsaade edilmiş bunlar? Peki niye yıkılmıyor bunlar? Niye yıkılmıyor?
Bunlar neden yıkılmıyor?
Evet, niye yıkmıyorlar?
Belediyeler mi? İktidar mı? Kim sorumlu?
Evet, belediyeler niye yıkmıyorlar bunları? Bir başka husus var.
Çevre şehirciliği falan böyle bir valiliğin çevre şehirciliği bir kontrol mekanizması falan yok mu? Mevzuatı nasıl çiğner belediye ya? Haksızsa onun tepesine binelim.
Şimdi sadece bakın bizimki art niyetli olarak gündeme getiriliyor. Neden? Biz Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız diye. Ama şimdi mesela burada CHP'nin verdiği şey var. 2018 seçim beyannamesi var. Burada açıkça söylemiş imar affı getireceğini. Bunu kimse gündeme getirmiyor. Yine aynı şekilde
Getirelim, onu da getirelim. Siz bana atın onu. Bir CHP'li aldığında soracağım onu ben.
CHP milletvekili teklif vermiş geçen ay.
Kim?
Hem de bizimki gibi imar ve iskan yönünden teknik olarak incelenerek diye bir şart da koşmamış.
Kim o? Kim o?
Bunu getirmiş.
Kimdir o? Hangi vekildir o?
Bunu getirmiş.
Mustafa Bey. Hangi vekil?
Şimdi Söyleyeceğim. İYİ Parti'de önerge vermiş bu aftan yararlanamayanların için tekrar yararlanmaları için. Şimdi bütün bunlar ortadayken ben şöyle bir düşüncedeyim. Biz biraz önce de söyledim.
Buyurun.
Biz yapıcı ve yol gösterici bir muhalefet anlayışı izliyoruz. Biz çarpık yapılaşmaya karşıyız. Kaçak yapılaşmaya karşıyız. Ama bir yerde bir mağduriyet varsa bu mağduriyetin biraz önce bahsettim. Bir kere daha buradan müsaade ederseniz açıkça okuyayım. Bizim teklifimiz köyüne tarlasına ev yapan, imar barışında süreci takip edememeleri, evrak eksiklikleri ya da bürokratik aksaklıklar dolayısıyla kapsam dışı kalan, bugün yıkımla ilgili tebligat gönderilen vatandaşlarımız da sınırlıdır.
Hı.
Son birikimleriyle memleketlerine, köylerine başlarını sokacak ev yapan, bugün yıkımla karşı karşıya kalan vatandaşlarımızın bize ulaşan feryatlarının takipçisi olduk biz.
Hı hı.
Bize ulaşanların tümü ellerinde yıkım kararları olduğunu söylediler. Evler kendi arazilerine yapıldıysa, evler depreme dayanıklıysa, bu vatandaşların durumlarının tekrar incelenmesini, en azından müracaatlarının yeniden değerlendirmeye alınmasını istedik. Bunun dışındaki değerlendirmelerle, bizim dışımızdaki senaryolarla hiçbir zaman ilgimiz olmadı ve olmadı.
Anladım. Teklif bu. Ekranda da getirdik. Siz köy ve mecraları mı? Büyük şehirleri kastetmediniz mi yani?
Efendim?
Siz büyük şehirleri kastetmediniz mi? Köy ve kasabaları mı kastettiniz sadece?
Hayır. Büyük şehirlerde de aynı.
Teklifin özeti şu diyor. Ben okuyayım o zaman. Şimdi Ahmet verdi. Teklifin özeti şu.
Evet.
Teklifle sizin teklifiniz ruhsatsız veya ruhsat ve eklerine aykırı yapıların kayıt altına alınması ve imar barışının sağlanması amacıyla yapı kayıt belgesi başvuruları için daha önce belirlenmiş sürelerin uzatılması ve daha önce bu sürelerden kaynaklı belgeleri iptal edilenler hakkında tesis edilen idari işlemlerin ve para ceza iptal edilmesi amaçlanmaktadır. Yaklaşık 7 milyon haneyi ilgilendiriyormuş bu anladığım kadarıyla konutu. Doğru mudur?
Bu teknik bir tanım ama bizim kapsamımız biraz önce söylediğim gibi.
Hı.
Yani bizim
Özet bu ama. Teklifin özeti bu ama.
hayır, o teknik bir tanım, bizim verdiğimiz şey kapsam, yani meclis komisyonunda dile getirdiğimiz ya da getireceğimiz kapsam biraz önce okuduğum ve söylediğimle sınırlıdır.
Hı. Hı. Peki. Şimdi ben şunu istiyorum Mustafa Bey. Ben hesap verebilir bir iktidar istiyorum. Hesap verebilir bir iktidar istiyorum. Şeffaf bir iktidar istiyorum. Ve tabii ki ama bunda sorumluluk sizde de var. Siz iktidara destek veriyorsunuz. Onu hep yanında yer alıyorsunuz. Şimdi ben hakkımı nasıl arayacağım? Siz diyor musunuz iktidara zaman zaman ya oradakilerle samimisinizdir. Ya arkadaş biraz daha şeffaf olun ya. Bak biraz daha hesap verebilir olun diye hiç böyle telkinlerde bulunuyor musunuz iktidara?
Şimdi biz gördüğümüz her türlü eksikliği, noksanlığı elbette ki lisanı münasiple dile getiriyoruz. Bizzat sorumlularıyla, muhataplarıyla paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanımıza iletmemiz gereken şeyler varsa kendisine, bakanlarımıza, hükümet üyelerine iletmemiz gerekenler varsa ona, meclise dile getirmemiz gerekenler varsa bunları dile getiriyoruz. Ama biraz önce de söylediğim gibi biz yapıcı ve yol gösterici bir siyaset anlayışı ve tarzıyla hareket ediyoruz.
Peki.